Üzerler bizi, kırarlar bizi, korkma yıkamazlar. Konuşurlar, uğraşırlar ama ayıramazlar.
Bakışıyla bir dağı devirir, el alemi dize getirir. Bütün herkes onu konuşur.
Tadından yenmez aşkımı bir tık bir tık. Ne kaçırdığını bilsen ölürdün. Ateşe yalın ayak yürürdün. Gözün hiçbir şey görmezdi. Renk
De zormuş senin olmak. Kime koşsam yerinde olmaz. Yok olsam kaybolsam buralardan, bu diyardan. Ama bana ihanet de etsen, kara kara düşünsem de yetmez.
Gayrimeşru meşinganın ben de peşindeyim diyen ipneler tripteler, öyle şeyler düşünmeyin. Geçtik o yollardan çakallarla, yalanlarla, paran varsa tamam kanka diyen kolpa adamlarla.
Ne kadar yüksek takipçin olursa olsun kişiliğin alçaksa muhatabım değilsin.
Beni başkasının gözlerinde ararsın da geç olur. Sen sevildiğini sanarsın da geç olur. Neyse siktir et seç onu.
Ya yüzüm çizildi, öleceğim sandım.
Kendimden vazgeçerim, her rüzgardan geçerim. Bir tek onun meltemi bulmuştu şu özümü.
Öyle bir baktı yüzüme giderken yaralı yaralı. Ben ömrümde bu kadar yıkılmamıştım.
Yaramıyorsa içme, sıkıntıyım keke. Bunalım bu derdo, Erro ya da merro. Pata pata patates gibisiniz enfes. Çatapatı koyunca patlıyor herkes. Pardon prenses.
Bir çocuğun ruhunu öldürmek de cinayettir.
Uykular, iyi uykular. Umarım
Umarım tüm pişmanlık.
Anlamadım, ne diyorsun? Çok hoş kadınsın ama yetmez. Ben karar verdim, ömür boyu o benim. Güle güle şekerim, hoş kadınsın.
Serseri bir kurşuna kurban gitsen bu üzer mi seni? Çünkü bugün vurulmak için güzel bir gece.
Unut geçmişi, bu gece yeniden başlıyor.
Hatasız
Burada en popülerimiz hırsızdır. En zengini mi? O da torbacıdır. Baba okuyorum ben, aferin sana. Ot içerken paket oldu bak oğlum. Nihat babasından on lira aldı. Torbacı da fişek yirmi liraydı. Fırat Nihat'a on lira borç verdi. Bu semtte ticaret.
Sokakta çekiyoruz duman, ghetto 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 ya. Gencolar tanımaz kural, ghetto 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 ya.
Kralı da gelse takılırız bazen. Herkesin canı bir mermide zaten. Çözümü görüp de çözemedim bazen. Gözümün önünde canlanır halen. Gördüğün antrikottan ibaret.
Aldırmıyor gönül, başucumda yalanlar, bırakmıyor hatıralar arıyorum.
Geliyor. Ben nasıl başlasam anlatmam pek kolay olmayacak.
Yara bere üstüm başım kan. Sever beni düşer manitan. Pas vermem ama hatun taş. Öyle bir potaya böyle smaç. Köşe köşe yapar street.
Evlenelim mi sevgilim? Onlar hepsi biz tek diyelim. Sakın abarttım sanma. Seninle ölüme bile giderim.
Artık geri ver, geri veremezsin aldıklarını. Artık geri ver, geri verilmez hiçbir yanımı. Yokluğuna emanet et, sen de benden kalanlar.
Kül olur kalbimdeki samanlar. Yana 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 yana. Kalbimde bir yerde bir orman yanıyor. Bıraktığın şarkılar sahipsiz susuyor.
Deep throat with her lips on my whistle. Come, come give me a tune. Deep throat when she blows my flute.
Galiba başaramayabiliriz.
İnandık ve başardık. Nefesim nefesindeydi. Gözler hep üstümüzdeydi. Sen
Orada yok canavarlar, cadılar, yamyamlar. Şarkı söyler ağaçlar, pembe kanatlı kuşlar. Uçuyor kelebekler, içimde çok garip bir duygu. Sen hayatıma renk ver, galiba ben aşık oldum. Uçuyor kelebekler, içimde çok garip bir duygu. Sen hayatıma renk ver, galiba ben aşık oldum.
Aşk oldum. Aşk oldum.